Mis gibi Karadeniz havası. Demircili köyünde turumuz devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Ve hani son göçmen kuşlar vardır ya, gördüğüm kadarıyla burada da son fındık toplayanlar. Çünkü artık fındıkları neredeyse tamamı toplandı. Dur bakalım şöyle yardım ediyorum ayağıyla bir yanaşayım da röportaj yapmaya çalışı çalışı vereyim. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk.
Hamdolsun. İyiyiz.
Bu ne sertlik annem.
Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
İyiyim.
Ben de iyiyim. Nasıl hali ki?
<laughs> Ben de iyiyim.
Allah Allah elinde maşallah. Hakikaten Karadeniz kadını güçlü, tuttuğunu koparan bir kadın.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
At elini omuzuma annem.
Sizleri gördük, daha güzel olduk.
İşte, işte budur. Budur Karadeniz kadınının gücü. Oh, şefkatli elleri. Vallahi devam et, annemi de özlemişim. Oy annem, oy oy. İsim?
Hoş geldin Pakize.
Pakize Hanımefendiciğim. Biraz geç kalmadınız mı fındık toplamak için?
Kalmadık. Yeni toplanıydı. Biraz var işte. Yine topluyoruz.
Biz hafiften yalancı olduk o zaman.
<laughs>
Ordu'dan itibaren yolda ama tepelerde kalmış artık.
Yine var, yine az çok var.
Neredeyse bütün fındıklar bitmiş.
Tepelerde kaldı. Aha. Tabii.
Ne olacak bunlar?
Bunları e, ayıtlayıp paklayıp yapacak, ayıtlayacak, halledecek, para alacak.
Para alacak.
Heh, alacak.
İyi, iyi para alacak mı?
Alacak.
Bu sene maşallah.
Alıyoruz desem incelige gidiyor. Şimdi al, alacak desem daha güzel oluyor değil mi?
Tabii alacuk daha kibar. Mesela ben de öyle.
Ha, alacak.
Buradan İstanbul'a gideceğiz. Bak kabalığa bak.
Ha, kabalığa bak.
Bak nasıl, nasıl kaba? Söyle, buradan İstanbul'a gidiyoruz.
Buradan İstanbul'a gidiyoruz desem kaba...
Nasıl kaba? Ay.
<laughs>
Abi gel şunu ki güzelleştirelim, kibarlaştıralım.
İstanbul'a gidiyoruz.
Hayır, güzelleştirelim diyorum, kibarlaştıralım.
Ha.
İstanbul'a gidecek.
İstanbul'a gidecek.
Gidecek, gidecek.
Ha, gidecek.
Az sonra yemek yiyecek inşallah.
İnşallah. İnşallah. Yemek alacak.
Arabaya da mazot alacak. Alacak. Demek iyi para alacak.
Tabii tabii.
Canım bir taze fındık çektik yine Pakize teyzem.
Veririz.
Veririz yok.
Veririk.
Veririk.
Ha, veririk.
Vericik. Hanımefendimiz kim? Peştemalli o. Biraz daha yöresel giyinmiş gibi.
Bu hanımefendimiz Eda Hanım bu.
Neniz oluyor efendim?
Bu gelinimiz oluyor.
Gelin mi?
Ha, gelin oluyor.
Gelinler böyle yardım eder mi?
Eder. Bizim gelin, bizim gelinlerimiz çok yardım eder.
Siz de ettiniz mi?
Benim e, kaynanam hala yatıyor, yardım ediyor.
Kaç yaşında kaynananız?
doksan beş yaşında var.
Maşallah.
Hı hı.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Bu bizim buranın Karadeniz'in gelinleri yardım eder.
Bir de Karadeniz'de şöyle bir şey var. Gerçi bu Ordu ve Giresun'da çok rastlamadım ben bunu ama erkekler oturur, kadınlar çalışır bir durum var. Şu arkadaş istisna.
Yok.
Gerçi onun da işini ağır be. Bak bak yok, kol, kolları koptu. Almış değneği, sadece dalları indiriyor.
Hasta olan erkeklerimiz oturur.
Bu arada efendim
Eda Hanım sağ geldiler.
meşhur Giresun fındığı. Bunun buyur.
Çotanak çotanak.
Elazığlısın. Nereden biliyorsun çotanak motanak? Sensin çotanak. Ağzını topla. Ne biçim konuşuyorsun sen sunucu parçasıyla ya? Sensin çotanak.
Serseriye bak. Çotanak diyor bana Pakize Hanım ya.
Sade mi? Fındıka değil.
Ya bu mu çotanak?
Çotanak bu. Fındık.
Buna çotanak mı denir?
Bunun adı çotanak.
Ya kardeş vallahi kusura bakma, yanlış anlamışım ya. Gel gel. Senin de bir surat var kardeşim. Bir yanaktan öbür yana yirmilik kaset bitiyor kardeşim ya. Eda Hanım nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Maşallah diliniz de affedersiniz bir diksiyon bir diksiyon.
Teşekkürler.
Siz buralı mısınız?
Ben aslen Giresun'da oturuyorum. Ee, buranın geliniyim. Gelin olarak geldim.
Öyle.
Ee, Giresun'da oturuyorum, orada çalışıyorum. Ama hafta sonlarımızı köyümüzde geçirmekten büyük bir zevk alıyorum.
Ben az kalsın haydi çocuklar aşıya diyeceksiniz diye bekliyordum ama. Sizde efendim bir e, televizyon spikeri diksiyonu var. Ne iş yapıyorsunuz?
Memur olarak çalışıyorum.
Ama buradan bakınca hiç öyle evrağımız vardı, müdür bey neredeydi, imza attırabilir miyiz durumu yok. Direkt yanınıza gelip ne yapıyorsunuz, nereye gidecek gibi bir soru geliyor insanın aklına. Fındık mı topluyorsunuz?
Evet.
Diyeceğim salak bir soru olacak. Karadeniz'de gelin olmak zor mudur?
Hayır, Karadeniz'de gelin olmak kolaydır, zor değildir.
Nedir adetleri? Farz-ı misal siz nasıl evlendiniz, nasıl istediler, neler verdiniz, neler aldınız, ne oldu, ne bitti?
Ben yirmi bir yıl önce evlendiğimde Giresun'dan buraya gelin olarak geldim.
Hangisi?
Aa evet, tamam.
Objektife gidiyor ya. Peştemal değil mi efendim?
Evet, peştembal. Köyümüze mahsus, Karadeniz'e mahsus bir peştembal. Belimize bağlıyoruz. Yöremize olan bağlıyor.
Olan bağlıyor, olan bağlıyor. Bak olmayan duruyor orada. Kukumav kuşu gibi durursun öyle Pakize teyzeciğim. Nerede peştemali?
Peştemalım yok.
Niye hiç olmadı mı?
Alamadım. Al, oldu da şimdi yok. Fakirlikten mi yok? Neden yok bilmiyorum.
Peştemal pahalı. Sen bilmi bana mı soruyorsun? Fa? Şeyde kedidir o, kedi, kedi yüzünden değil. Kek.
Fındığı satandan geri alacak.
Al, ha, önce fındığı satacık, sonra peştemal alacak.
Hı hı. Fındığı satacak, peşten bal alacak.
Öyle mi?
Hı hı.
Senin beyin nerede? Anne.
Benim de burada.
Nerede?
Daha bunlar da Sivri Sinek Gibi diyelim.
Ne yapıyor?
Daha. Sivri Sinek gibi orada. Daha.
Bir vız vız diyelim de dur bakalım belki gelir.
He he.
Gelir misiniz enişte bey? Bu gelen sivrisinek mi efendim?
He he.
Nasılsınız?
Sağ olasınız. Teşekkür ederim.
Biz sizle akraba sayılıyoruz.
Evet.
Bana da bizim hanım sarı sinek der.
<laughs>
<laughs> Kaç yıllık evlisiniz?
Ben kırk, kırk veya kırk bir.
Tabii evlilik meşakkatli ve zor geçince insan e, yılını hatırlamaz. Hat- İsim nedir efendim?
Hasan Bozkurt.
Hasan abi seni konuşturmaya inan korkuyorum.
Neden? Rica ederim.
Ne, neniz var?
Rica. Bebe-, bebeklerden ha, taş var.
Böbreklerinizde rahatsızlık var.
Taş var.
Yalnız bu evlilikte özellikle sofra başı biraz adaletsiz geçmiş. Benim gördüğüm kadarıyla.
Yedirmedim değil mi ona?
Bir şey kalmamış belki.
Ben çok yemişim. Ben çok yemişim değil mi?
Yani ben söylemedim bak. Pakizem ben söylemedim.
E, o zaman demek ki adaletsiz var bu işte. Adalet işi yok.
Sen affedersin homini gırtlak homini gırtlak götürmüşsün.
Ha, öyle etmişim.
Adam da sinide kalanları sıyırmış bak.
Tabii.
Efendim,
Geriye kalanı yemiş o.
eskiden bakkallarda iki tane portre vardı. Veresiye veren, peşin veren. Burada da bu portre. Pakize Hanımefendi'ye baktığınız zaman onu ilk gördüğünüz andaki gibi o aşkı, o sevgiyi hala görüyor musunuz?
Aynen görüyorum. Aynen, aynen görüyorum inan ki. Sevgi yani o zaman inan bu zaman sevgi kaybolmaz. İnan ki kaybolmaz.
Dökmesin Eda, dökmesin. <laughs> Dökme Eda. Nasıl duymazdan geliyor? Nasıl duymazdan geliyor? Hasan abi oradan ilanı aşk ediyor. Eda dökme onları yavrum sen onları dökme. Dökme kızım onları.
Ya ben seni televizyonda göreydim da böyle. Nereden geldin sen böyle buraya? <laughs> Şey.
Sizin efendim nedir? Hasan Bey'e beslediğiniz aşk devam ediyor mu?
Artık ben ne bileyim. Kocadık gittik daha da aşk mı oluyor? Ben ne bilemeyeyim ki ben.
Şimdi kocana göre oluyor.
Olur. Oludur tabii ki. Çoluk çocuk sahibi olduk. Torun torba sahibi olduk.
Annem sen şu gırtlaktan bir fırsat bulup adama baksana. <laughs>
Bakamadım işte. Hep ben yedim.
Belki hala sevdanı süreceksin ama hiç der mi seni seviyorum diye?
Ha. Der.
Der.
Der tabii, demez mi adam karısına seni seveyim diye.
Sen diyorsun mu?
Ben de derim.
Bana öyle geliyor ki. Dikkat etme. Acık yanaşıyordur Hasan abi.
Ay oy anam oy.
Pakizeciğim çok güzelsin bugün. Hadi be. Hadi.
Değil mi?
Efendim bu dillere destan kırk üç yıllık bir aşk. O dönemler için söylüyorum. Karayağız delikanlı, köyün yiğidi, yürüdüğü zaman yerleri titreten Hasan'ı ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm.
Efendi hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bu köyde herkesin gözü mavi midir? Yoksa az önce e, başak toplamaya gidenler sizin kızlarınız ve torununuz muydu?
Efendi kardeşim, e, köy hep birbirine akrabadır. Mavi olabilir. Hepsi bir Bir olabilir. Çokları.
Sizin isim efendim?
Hüseyin.
Hüseyin Bey, ne iş yaparsınız?
Ben çiftçi.
Fındık.
Fındık.
Başka bir şey yetişir mi burada?
Yok, başka yetişmez. Sade fındık.
Hüseyin abim, kaç yıldır bu köydesin?
Hepsi, hep, bütün o kadar.
Doğdun doğalı. Yaş kaç?
yetmiş.
yetmiş. yetmiş yıldır bu köyün şu sokağından geçersin de yedi dakikadır şurada bulan çocuk bak sana ne diyecek. Şuradaki muz ağacını gördün mü?
Evet.
Burada muz da yetişiyor.
Evet. Yetişiyor ama muz vermiyor.
Yapma ya.
Ya. <laughs> Gördün mü?
Görmekle kalmadım. Ee, hattı zatında kala da kaldım. Peki uğurlar olsun efendim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Kahveye mi gidiyorsun?
Yok, eve gidiyorum.
Ev soymaz ama kahveye gidiyorsan bir çay söyle hemen geliyorum diyecektim.
Yok, gitmeyin kahveye.
Aman be, bir çay ısmarlayacaksın sen de Hüseyin abi.
Canım, para yok, her gelene bir çay ısmarlasan para kalmaz cebinde.
Biz de diyoruz Karadeniz insanı şöyle cömert, aman gittiğinizde el üstünde tutar.
Ama gelirsen cömert olur.
E buradayım da.
Ama yanıma gelirsen.
Peki.
Haydi buyur. <laughs> Buyur, buyur.
Efendim kolay gelsin.
Buyur.
Allah yardımcın olsun Hasan abi. Yani buradan gidiyorum ama aklım sende kalacak. <laughs> Efendim biz Karadeniz evlerini biraz ahşaptan biliriz. Mesela şurada bir örneği var. Bir ahşap ev bu. Ama burada bir de taş ev var. Öyle çok da yeni görünmüyor. Acaba Karadeniz evleri eskiden taştan mıydı yoksa ahşaptan mıydı? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Tam da böyle soru sorabileceğimiz. Ya rahatsız olma amcacığım. Lütfen, lütfen. Bir dünya tatlısı amcamız var. Selamünaleyküm amcacığım.
Selam, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sefalar gördük.
Şeref verdiniz.
Estağfurullah, o şeref bize ait. Size de geçmişler olsun. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Ne güzel yıkamış da asmışsınız çorapları.
Bunlar şimdi bahçe fındık mevsimi ya gelen e, kişiler ayaklar haliyle kirleniyor. Onlar akşamlar yıkanır her akşam. Buraya asılır. Sabahtan bir daha gelip çalışmaya gidilecek.
Siz yıkamadınız yani.
Onlar yıkanır.
Öyle mi? Tabii canım yani biz de Karadeniz'deyiz.
Bak tabii.
Lütfen rahatsız olmayınız. Lütfen. Efendim isim sizin?
İsim Muhtar Kadir.
Muhtar Kadir.
Muhtar Kadir Karal derler buna.
Muhtar emmi.
Efendim buyursunlar.
Zaten sekiz, sekiz kilometreden belli senin muhtar olduğun ya. Fötr şapka, bıyıklar. Zenginlik de var hafiften. Şöyle az bir gülümsersen izleyicilerimiz ne demek istediğimi anlarlar. Az bir gülümser ve hafif bir zenginlik var. Bak işte bozmuyor mutlaka diyor. Yaş kaçtır?
yetmiş.
yetmiş maşallah. Bu ev kaç yıllık e, Kadir amca?
Ee, yüz elli yılın daha üzerindedir.
Bu ev sizin mi?
Bu ben, annemin babasının evi, benim dedem oluyor yani.
Dedenizin evi.
Evet.
İlk o mu yaptırmış?
O yaptırmış ki o zaman da dedem buranın imamıymış. Yani o zamanın diyelim e, oldukça varlıklı kişileriymiş ki bu ev yapabilmiş yani. Ona göre tasavvur edin o dönemdeki e, yaşantıları diyelim.
Peki çok mu pahalıymış eskiden taş ev yaptırmak?
Şimdi taş ev, yap, ev pahalı olmayabilir ama para pul yok.
Evi bir gezebilir miyiz?
Tabii tabii. Buyurun.
Buyur bakalım Kadir dayı.
Babasından istedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.